Selamlar Oğlak Burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağım açılımınıza. Bu videoyu Güneş Oğlaklar, yani normal burcumuz, Ay Oğlaklar, Venüs Oğlaklar ve Yükselen Oğlaklar izleyebilirler. Hepsi de çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi Oğlak Burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsine mutlaka bir bakıyorum. Evet. E, bu arada e, enerjimi sevdiyseniz, öngörülerim sizinle tutarlı bir şekilde çalışıyorsa o zaman kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu beni mutlu eder. Beni mutlu etmek isterseniz yapabilirsiniz. Çok basit bir şey. Ee, çok teşekkür ederim. Şimdi bir tane açılıma başlamadan önce e, bu açılım için bir alıntı seçtim. Yani böyle enerjisini his, yani birkaç burç için yaptım böyle bunu. Oğlak Burcu için de yaptım. Ee, şimdi şöyle bir, bu Shakespeare'in e, Fırtına eserinden bir alıntı. Zaman pişmanlıkları yok etmez, yalnızca saklar demiş. Belki bu açılımla bağlantısı olabilir. Böyle bir enerjisini hissettim. Size de sizinle paylaşmak istedim. Evet, böyle bir e, şeydi. Böyle bir başladık. Shakespeare çok seviyorum, o yüzden mutlaka böyle bir yararlanıyorum bir şeylerinden yani <laughs> hayatımda. Evet. Şimdi bir öncelikle genel enerjinize bakacağız. Bakalım ne var ne yok sevgili Oğlak burçları. Bu melek tarot kartlarını kullanacağım. Bakalım sevgili Oğlaklar şu sıra neler yapıyor? Genel enerjilerinde ne var ne yok. Güzel. Uf, nasıl ateşlenmiş, nasıl alevlenmiş orta. <laughs> Ee, oo, haydi bakalım. Bir ateş etkili kişi var hayatınızda. O net bu arada. Değnek dörtlüsü, değnek kraliçesi ve de, e, ve kılıç üçlüsü. Arkadaşlar sevgili e, Oğlak burçları. Ya bir kalp yaralanması durumu yaşadınız bu ateş etkili kişi. Ateş burçları neler? Koç, aslan, yay. Bu kişi tarafından bir kalp kırıklığı, kalp yaralanması durumu yaşamış olabilirsiniz. Veya bir üçüncü kişi enerjisi var. Bundan dolayı da yaşamış olabilirsiniz. Yani bu kişinin hayatında biri vardır mesela. Ve sürekli kalbiniz ondan dolayı kırılıyordur. Ne bu kişiye kavuşabiliyorsunuz falan. Sürekli onun bu üçüncü kişi enerjisi dediğim. Yani hayatında biri olabilir mesela bu kişinin ama sizi de atıyorum sizden de vazgeçmiyor tam olarak. Ama size gelmiyor da. Kavuşamıyorsunuz da falan. Onunla mutlu mu bilmiyorsunuz. Ayrılıyorlar, barışıyorlar, belki umut ediyor olabilirsiniz bir şeyleri. Ee, bir de yani biraz kendinden emin bir şekilde gelsin istiyorsunuz bu kişi. Böyle siz de şey gibi ya böyle hani Bence sizin enerjinizin çok yüksek olduğu bir dönem vardı hayatınızda sevgili oğlaklar. Yani bu nasıl? Sanki ben kanatlanıp uçacağım gibi hissettiğim dediğiniz yani. Böyle hani sanki işte e, kanatlarım var ya hani oradan uçacağım, her an uçabilirim falan gibi dediğiniz bir süreç vardı hayatınızda bence. Ama sanki bu kişinin gidişi ve o kadar yaptığı şeyler zorunuza gitmiş ve aşamamışsınız üzerinden geçse de zaman. E, şimdi kanatlarınız yok gibi hissediyorsunuz. Ama geçen bir şey gördüm. Şimdi diyor ki eğer diyor sırtın ağrıyorsa diyor kanatların çıkacaktır o yüzden falan. Yani böyle. Bu bence çok bağlantılı bir şey. <laughs> Komik biraz ama. Yani şöyle söyleyeyim. Gerçekten uçma yeteneğiniz varsa bu unutulabilecek bir şey değil. Yani bir gün bunu tekrar kazanacaksınız. Kendinizden emin, kendinize güvenen halinize geri döneceksiniz. Ama bu kişinin yarattığı şeyler birazcık iz bırakmış sizde. Ve ondan tam olarak kopamıyorsunuz. Çünkü bir söz vermiş bence size. Yani çünkü birini bağlayabilecek tek şey bu olabilir. Söz nedir? Senettir demişler ya eskiler. Çünkü biliyorlar yani bunları. Atalar, eskiler. Söz senettir. Yani bir bağlayıcılığı vardır. Bir şey söylerseniz söz senet yerine geçer. Hemen bir anlaşma imzalanır orada. Mesela dedi ki senin için mutlaka döneceğim. Bir gün şunu yapacağım senin için dedi. Mesela. Ne oldu? Söz, anlaşma oluştu. Hemen bir bağlılık. Siz de onu kabul ettiniz mesela ya falan diye mutlu oldunuz ve kabul ettiniz onu mesela. Ne oldu? O kişi gitti kendi hayatına odaklandı, o sözü unuttu ama artık bağlılık enerjisi devam ediyor. Ama o bu bağlılığı sürdürmeyi tercih etmiyor. Siz anlaşmaya bağlı kalan taraf olmuşsunuz işte. Burada sıkıntı başlıyor yani. Biraz böyle mutluluğunuzu, huzurunuza, daha çok aileyle alakalı gündemlerinize odaklanmak istediğiniz bir süreç olabilir. Kendinizden emin, biraz böyle cazibenizin arttığı bir süreç olabilir ama bir yandan da bu kişi sizin enerjinizi düşürmeye devam ediyor. Unutamadığınız bir karakter bu. Koç, Aslan, Yay enerjisinde bir kişi bu. Evet. Şimdi bir bakalım. E, aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları ne var ne yok sevgili Oğlak burçları. Oğlak burçlarının aklındaki kişi.
Ya şimdi sevgili oğlaklar, evet işte böyle bir enerji çıktı. Ateş grubundan bir kişi. Ee, ancak yani aklınızdaki kişi şu an bu kişi değil aslında. Enerjinizde var o kişi sadece. Yani aklınızda olan kişi su etkili birisi. Balık, akrep, yengeç. Yani aklınızda aslında iki kişi var. Girişte çıktı ateş etkili kişinin enerjisi. O çok eskiden belki kopamadığınız birisi ama artık kopmak istediğiniz birisi. Sadece bir şekilde enerjinize dahil oluyor. Aklınıza o yarayı bırakmıyor sizden. Ama aklınızda olan, güncel enerjide olan kişi ise su etkili kişi. Bu ikinci bir kişi. Balık, akrep, yengeç enerjisinde bir kişi. Tamam. Şimdi bunu netleştirdik değil mi? Evet. Şimdi bu kişi bir tık böyle depresif mod. Yani. <laughs> Gerçekten. Balık, akrep, yengeç. Derinlerde yüzer zaten. Onlar kendilerini anlamakta zorlandıkları için hayatta. Ee, ve yani aslında suyun hafızası çok yüksek işte. O yüzden e, yani e, biraz o yüzden de bazı anılar, duygular konusunda çok yüzleşiyorlar. Depresif bir modda olabilir bu kişi biraz daha. İşte benim sorularım, sorunlarım var. Kasa olabilir, böyle bu tarz bir karakter olabilir. Çok derin bir karakter aslında. E, duygusal olarak dediğim gibi böyle bir durumu var bu kişinin. E, size böyle belki çok bağlı gibi hissediyor olabilir ama çok sağlıklı bir gölge enerjisinde çok böyle sağlıklı bir şey olmayabilir. Depresif yanını görmüş olabilirsiniz. Bir anda böyle tanışıyorsunuz, hemen böyle işte aslında küçüklüğümde yaşadığım o travmam falan diye anlatmaya başlıyor. Yani kardeşim şu an bunun zamanı mı yani? Daha değil mi? Bir tanışın yani, bir kaynaşın yani. Zaman geçirin bir. Hemen böyle kendi içini döken, çok derin, belki psikolojik olarak da zorlu bir karakter olabilir yani. Siz ise asılan adam kartıyla bir şeyleri analiz etmeye çalışıyorsunuz. Askıya almışsınız. Tam olarak ne hissettiğinizi bilmiyorsunuz. Belirsiz bir süreçten geçiyorsunuz. Ne hissettiğiniz tam olarak belli değil. Ama yani böyle hayır cevabı da değil bu kişiye karşı durumunuz. Yani aslında bir an böyle düşünüyorsunuz. Bundan bir şey çıkmaz hayatımda. Yani somut bir şey çıkmaz diye düşünüyorsunuz. Ama bir yandan da böyle bir şeyleri askıya almışsınız. Göremediğim bir şey var mı? Hani diye düşündüğünüz. Aynı şeyleri tekrar yaşamak istemediğiniz için bir şans vermek istemiyorsunuz. Ama bir yandan da böyle düşünüyorsunuz. Acaba e, hani ne bileyim işte yeni birisine tanışmaktansa bu kişiyle olan şeyi mi ilerletsem diye. Böyle bir askıda süreç. Yani askıda aşk <laughs> gibi böyle askıda ekmek falan var ya böyle. Bu da askıda aşk yani. Tılsım kralı. Ee, şimdi yaptığınız şey ise daha böyle e, istikrarlı ilerlemek hayatınızda ve para gündeminiz var. Parayla alakalı çok gündem var. Çok bu ara bir sürü burçta çıktı ya bu. Çok para kariyer, para kariyer. Belki ekonomimiz çok iyi olduğu için olabilir. <laughs> Ama Tılsım Kralı Burada parayla alakalı e, gündemlerinizin olduğunu gösteriyor. Biraz böyle kariyerde inşa sürecine odaklanmaya çalışıyorsunuz. İşinizi ilerletmeye çalışıyorsunuzdur. Bir kısmınız böyle terfi mi almak için işte uğraşmalıyım falan gibi moduna giriyor olabilirsiniz. Belki alanlar olabilir. Ödemeleriniz vardır. Yani istikrarlı olmaya çalıştığınız nokta kariyer, para. Çünkü bakmışsınız hiçbir şeyden hayır gelmiyor. Hedeflerime, kariyerime odaklanayım. İşte kendimi yükselteyim şeyine girmişsiniz. Güzel. Tebrik ederim size. Harika bir şey. Karşıdaki kişi ise bu balık, akrep, yengeç burçlarından bir kişi bu. Ee, sizi özlüyor. Allah Allah. Özlüyor ve özlediğine dair bir hareket içerisinde ya bir arama, ya bir gönderme, ya bir mesaj. Ee, yani bir şey yapıyor sizin için. Bir şarkı paylaşıyordur mesela işte ilk oturduğumuz banktaki dinlediğimiz <laughs> şarkı falan işte. Yani böyle bir göndermeli bir story olur, bir şey olur. Bağlantı, yani onun sosyal medyada bir şey olabilir, başka bir yerde bir şey olabilir. Bir şekilde sizi özlediğine veya sizi anımsadığına e, dair, geçmişe dair sizinle alakalı bir şey. Yani bir ibare de bulunuyor, bir eylemde bulunuyor bu kişi. Sizin yapmanız gereken şey ise, bakın sevgili oğlaklar, her şeyi değiştirebilecek bir gücünüz var, bir yeteneğiniz var. Şimdi bunu nasıl anlatabilirim? Büyücü kartı gelmiş ya, bu tavsiye kartı size. Büyücü simyacı diye de geçer. Yani simyacı nedir? Kimyada falan işlemiştik <laughs> küçükken falan. Belki hatırlarsınız. Yani neyse ben anlatayım. Metalleri altına dönüştüren kişi. Tamam mı? Ama tabii ki bu fiziksel olarak çok mümkün bir şey değil. Değil mi? Metal çünkü çok değersiz bir şey. Altın çok değerli. Çağlar boyunca hep çok değerli bir şey olmuş. Nasıl olacak bu mesela? Ama simyada mümkün. Şimdi demek ki metal gibi değersiz bir şeyden altına geçiş varsa sizin önemsemediğiniz, belki böyle metal gibi değersiz gördüğünüz ya da çok üzerine düşmediğiniz, insanların işte şey dediği, ya sen bunu yap aslında çok zengin olursun falan dediği ya da işte senin şöyle bir yeteneğin var, niye bunu değerlendirmiyorsun ya dediği bir şeyi sizin çok önemsemediğiniz bir şey, metal gibi görüyorsunuz ama altın değerinde ederi var bu şeyin. Nedir bu? Sizin bir yeteneğiniz. Mesela ne bileyim, e, çok mesela çok iyi, çok mesela sohbetiniz iyidir mesela. Belki bir podcast yapmak. Sallıyorum şu an tamamen yani. Mesela sizin sosyal medya ile alakalı yetenekleriniz vardır. Belki influencerlık yolunda bir şeyler. Makyaj mesela çok iyi yapıyorsunuzdur. Yani herkes için cinsiyetini fark etmiyor. Başka bir şey olabilir yani. Yeteneğiniz neyse. Kitap okumayı çok seviyorsunuzdur. Kitaplarla alakalı belki bir sosyal medya şeyi açmak olabilir. Yani aklıma çok daha sosyal medya ile alakalı şeyler geliyor nedense. Belki böyle E, kova çağına uyum sağlamak, hani teknolojiyle alakalı bir şeyler yapmak daha şey olabilir gibi geldi bir enerji. O yüzden onu söyledim. Başka bir şey de olabilir ama yeteneğinizi değerlendireceğiniz bir şey. Mesela çok iyi yoga yapıyorsunuzdur. Belki kendi işinizin yanında böyle ufak ufak yoga dersleri vermeye başlamalısınızdır. Ne bileyim, yani eğitimini almışsınız ya da eğitimini alabilirsiniz bu konuda. Kendinizi daha da iyi güvende hissedebilmek ve özgüvenli, özgüvenli bir şekilde bu işi yapabilmek için. İleride büyük bir fırsatlar çıkabilecek bir şey. Yani hani ilginiz olan, tutkulu olduğunuz, başarılı olduğunuz bir şey var. Bu illa şu an yaptığınız işle bağlantılı olmak zorunda değil. Hatta bence alakasız. Ee, ama yeteneğinizi kullandığınızda çok hem para kazanabileceğiniz hem kendiniz değerli hissedebileceğiniz bir şey. Bunu diyor ki büyücü kartıyla buna odaklan. Yani hayallerine gerçekleştirmeye giden yol buradan geçebilir diyor. Ki bunu yapmamak için belki eskideki şeylere takın, takıntılı olarak ilerliyor olabilirsiniz. Yani çünkü bir şeyleri kabul etmeyince ne oluyor? En kolay geçiş, kaçış yolu nedir? Ex. Yani çünkü ne? Var olan bir şey. Yenisi bir şey bulmak falan değil yani. Var olan bir şeye odaklanayım gibi oluyor. Biraz bu da kafanız şey oluyor. Yani halbuki o yeteneğinize odaklansanız sizi kimse durduramaz yani. Buradan böyle bir yapma, yürüme yolunuz olmalı, evet. Şimdi gelecek hanesinde bu tavsiye kartı buydu. Bu sizin bir şeylere, ilişkilere bakış açınızı daha sağlıklı bir düzeye çekebilir. O yüzden kart tavsiye vermiş olabilir. Evet, tavsiyeleri dinleyelim arkadaşlar. Tarotta bir tavsiye geliyorsa onu dinlemeliyiz. Ee, gelecek hanesinde neler olacak peki? Bu ateş etkili kişi, ilk girişte olan kişi vardı ya, e, Koç aslan yay enerjili kişi önüne bakacak. Ondan bir şey gelmez. Yani o çok şey yapmayın, unutun onu. Ee, bir şekilde ara ara kendini hatırlatır ama beklediğinize hamle gelmeyecek. O önüne bakacak yani. Siz de biraz önünüze bakacaksınız o konuda. Tam böyle önünüze baktığınız sırada evet, böyle size güç veren ya da sizin güç verdiğiniz, sizden güç alan bir karakter olabilir bu kişi. Su etkili bu kişi. Yine az önce aç-, bu açılımı yaptığım kişi, yani balık, akrep, yengeç etkili bu kişi size bir duygusal bir adım atıyor. Şu kadar. Sizinle arasında böyle ruhsal bir bağ hisseden birisi olabilir. O bağ henüz kopmamış. Size bu kişiden duygusal bir adım geliyor arkadaşlar. Evet, Kupa Prensi'yle geliyor. Oğlakların yüzü güler mi yazmıştı bir arkadaş geçen. Evet, gülüyor arkadaşlar. Ee, size güç verecek veya sizden güç alabilen bir karakter olabilir bu. Kupa Prensi kartıyla bu kişiden duygusal bir adım gelecek size. Evet, hadi bakalım. Aldık, kabul ettik. Hayırlı olsun size arkadaşlar. <laughs> Peki bu adım sizi nasıl hissettirir? Onu sorayım hemen. Bu adım sizi nasıl hissettirecek?
Ha şöyle. Ya ilk bir böyle şey gibi düşünebilirsiniz. E, uzaklaşan da sendin falan, ne oldu da? Hangi dağda kurt öldü sen geldin falan modunda. Bakın kupa sekiz. Uzaklaştın. Öyle arkana basa basa gidiyordun. Niye, ne oldu şimdi dediğiniz falan. Biraz böyle kaygılı gelgitli hissettiğiniz bir süreç olabilir. Yani çok böyle emin olamayabilirsiniz. Ne oluyor yani? Hayırdır ya falan gibi. Ama sonra bence siz de isteyeceksiniz. Hatta böyle çok hızlı gelişebilir bazı şeyler. Böyle çok çekim hissedebilirsiniz. Kupa ikilisi ve değnek şövalyesi ile beklediğinizden bazı hızlı e, durumlar yaşanabilir. Ha, bu arada vade olarak da bence yani ve haftalar içerisinde bir adım gelebilir ya. Hani böyle bir aylık, bir, bir, bir buçuk aylık süreç içerisinde bir adım gelebilir bu kişiden. Bence halihazırda bazılarınıza geldi, bazılarınıza gelmek üzere. Yani bir, bir buçuk aylık ama bence daha hızlı gelecek gibi geliyor bana. Yani çünkü değnek şövalyesi de gelmiş. Ee, siz de bence o, yani ilk bir kaygılı olacaksınız, emin olamayacaksınız ve ilk bir cevap vermeyeceksiniz. Hatta böyle sallamayacaksınız onu falan ama sonra sizden de bir adım gideceğini görüyorum kupa ikilisi. Bu kişi de çok bırakmayacak bence peşinizi zaten. Yani ilk bir kupa prensiyle başlayacak bir adım. Sonra bence devamı gelecek gibi hızını aldığında yani. Çok bırakacağını düşünmüyorum yani yakanızı. <laughs> Şey kötü anlamda değil yani. Siz de bunu istediğiniz için. Böyleydi açılımınız arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. Ee, bu açılımın adı şey olacak. Bu kişi yakanızdan düşmüyor. <laughs> Şimdi öyle. Yani bu da bu da tanıdığınız birisi. Yine bir bağlantı kurduğunuz birisi. Şimdi bir bakalım. E, şu ene, e, ruh yüksek benliğimizdeki yüksek benliğimizden mesajlar destesi. Aynen. E, buradan bir kart seçelim. Genel olarak tavsiye ne verebilir size ilişkiler konusunda? Durgunluk demiş. Dur diyor. Dur. Şöyle. Her ne işe aceleyle atılıyor ve ani şekilde zıplıyorsan lütfen dur ve nefes al. Bu yedi gün nefes egzersizlerine başla ve kararlarını sekizinci gün tekrar gözden geçir. Bu içgörüye ihtiyacın olacak. Yani nefes egzersizlerine YouTube'dan falan bakabilirsiniz. Ya ama da buradaki mesaj şey, yani ne işe aceleyle diyor şey yapıyorsan diyor bir düşün. Ani şekilde zıplama. Mantıklı bir düşün, öyle karar ver diyor. Yani ilk önce düşün. yedi gün ya bir hafta bir düşünün bir şeyi karar verecekseniz. sekizinci gün sonra tekrar karar verin diyor. Bu sıra nefes egzersizleri yapabilirsiniz. Spor yapan arkadaşlar zaten bunu daha kolay yapacaktır. Evet, ışık olsun, şifa olsun sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.